Sevgili 11'lerim, hoş geldiniz trigonometri 2 dersime. Bugün yönlü açı, açı ölçü birimleri içerisinde birim çemberi sizinle işleyeceğiz. Trigonometride umarım bir önceki videomu dinlemişsinizdir. Dinlemediyseniz lütfen önceki videomuzu dinleyip daha sonra bu videodan devam edelim. Trigonometri arkadaşlar AYT'nin bel kemiğidir. O yüzden trigonometri temellerini 11. sınıfta sağlam atmanızı tavsiye ediyorum. 12. sınıfta sorun yaşamazsınız o zaman. Bolca soru, konuyu güzel dinleyip bolca soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Konumuza başlayalım. Ne demiştik? Birim çember. Arkadaşlar, birim çember dediğim an ne geliyor aklıma? Bir çember varmış. Evet. Birim. Yarıçapı 1, merkezi olan ve yarıçapı 1 olan bir çember aklıma geliyor arkadaşlar. Biz buna birim çember diyoruz. Birim çember üzerinde bilmeniz gereken şey açıların değerleri, şu koordinat düzlemindeki noktalar, aynı zamanda bölgeler. İsterseniz önce bölgelerden başlayalım. Yani ilk nokta odur aslında bizim için. Burası arkadaşlar birinci bölge. Burası ikinci bölge. Burası da üçüncü bölge. Bitmedi. Dördüncü bölge. Buradaki açımız 0. Bakın 90 ekledim. Devam ediyorum. Burası 90. Yani pi bölü 2. 90 ekledim. Devam ediyorum. 180 yani pi. Hala devam ediyorum 90. Bakın çemberin çevresini bitirmedim daha. 270 yani 3 pi bölü 2. Devam ettim. 90 ekledim. 360. Ama 0. Zaten arkadaşlar 360'ın bir önceki videomuzda söylemiştik. Esas ölçüsü 0'dır. 360 yani 2 pi arkadaşlar. Buraya kadar anladıysak buradan sonra koordinat düzlemleri üzerinden devam edelim. Yani koordinat üzerindeki noktalarına bakalım arkadaşlar. Bakın burası birim çember demiştik ya, yarıçapı 1 demiştik ya. Bakın merkezden aldım, buraya kadar ne oluyor benim yarıçapım? 1. X ekseni 1'e 0. Devam ediyorum. Burada 1 yani pozitif taraf ama y üzerinde bu. Ordinat yani burada 0'a 1. Devam ettim. Bakın burası eksi 1. X ekseni üzerinde demek ki eksi 1'e 0. Devam ediyorum. Bakın burası da eksi 1 fakat burası y ekseni üzerinde. Demek ki buranın x'i 0, y'si de eksi 1'dir.
Bunu öğrendiysek arkadaşlar, şimdi burada şunu söylemeliyiz. Ben tekrar bir birim çember çizmek istiyorum. Karıştırmayalım hepsinin üzerinde. Birim çemberimi çizdim. Dedim ki ya bura x, burada y ekseni. Bakın şurada bir dik üçgen oluşturmak istiyorum. Oluşturdum. Bura neydi? X. Bura neydi? Y. Şura neydi? 1'di. Ben burada hemen Pisagor'u kullanabilirim. Nedir Pisagor? X kare artı y kare 1. İşte aklıma birim çember dediği an x kare artı y karenin 1 olduğu gelmeli arkadaşlar. Burada şöyle bir örnek yazalım. Karışmasın arkadaşlar. Buraya koymayı unutmuşuz örneğimizi. A eksi 3 çarpı x kare artı b eksi 4 çarpı y kare o da eşittir 1. Örneğimizi böyle sorar. Der ki birim çember olduğuna göre a artı b nedir? Ben birim çember deyince aklıma ne gelmeliydi? X kare artı y kare 1 gelmeliydi. Tamam, x kare var, y kare var ama katsayıları 1 değil. O zaman ne yaparım ben de? Katsayılarını 1 yaparım. Demek ki a eksi 3 1'miş. Demek ki b eksi 4 1'miş. Yani a 4'müş, b 5'miş. Klasik bir sorudur arkadaşlar. Bütün test kitaplarında görebilirsiniz. A artı B'yi soruyor bana. 4 artı 5'ten A artı B 9'dur arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki sorumuz. Onun bir tık üstü diyelim buna. Çember üzerinde apsis ordinatına eşitse, apsis neydi? Burasıydı. Ordinat neydi? Burasıydı. O zaman bana x'in y'ye eşit olduğunu soruyor. O zaman ben apsise x dersem y'm de x olur. Bana x'e x noktasının x'e x noktasını soruyor arkadaşlar. Ya bu nokta kaç? Mesela x 1 ise 1'e 1 noktasıdır bu nokta. Hemen bakalım. Birim çember. Bakın burası çok önemli. Birim çemberse ben hemen x kare artı x karenin 1 olduğunu biliyorum. Çünkü birim çember kuralım bu. Yani 2x kare 1 o zaman. X kareyi yalnız bırak. Böl her iki tarafı 2'ye. Güzel. X kare 1 bölü 2 demek ki. Karekökünü al, x'i yalnız bırak. X'im neye eşitmiş arkadaşlar? 1 bölü 2. Kök 1 bölü 2 ama karekökün kuralından ya artısıdır ya eksisidir. 2 değeri varmış yani. Anlaştıysak devam edelim.
Evet, birim çember 2. <clears throat> Yine aynı birim çemberi anlatacağım. Biz bunları daha önceden söylemiştik arkadaşlar. Buranın 2 pi, buranın pi bölü 2, pi 3 pi bölü 2. Koordinat eksenlerini de söyledik. Koordinat noktaları diyelim. Noktalarını da söyledik. Tamam. Yani 0 derecenin 1'e 0, 90'ın 0'a 1, 180'in eksi 1'e 0, 270'in ve 360'ın koordinat eksenlerini söyledik. Hocam bunlar ne işime yarayacak? Ben bunları bilmek zorunda mıyım? Evet arkadaşlar. Bunları birazdan buranın size kosinüs, diğer yerimiz ordinatımızın da sinüs olduğunu söyleyeceğim. Ve onun üzerinden şu 1'e 0, 0'a 1'lerin mesela sin 90, cos 90'ın neye eşit olduğunu bulacağız. Örneğimize geçelim. Ben zaten birim çemberi önceki videomuzda anlattık. Çember üzerinde x ekseniyle pozitif, bakın ne demiştim, çok önemli. Pozitif yönde açı yani artı 30, yani saat yönünün tersine bu tarafa 30 derece yaptım. Çok güzel. Dik üçgenimi oluşturdum. Şu dik üçgeni ben dışarıda çizmek istiyorum. Kaç dereceymiş açım arkadaşlar? 30. Bura 30 ise bura 60 mıdır? Ben biliyordum bu özel üçgenin kenar değerlerini. Kaçtı? İsterseniz şurada bir yazalım hemen. 90, 30. 90'ın karşısı 1 ise 30'un karşısı 90'ın karşısının yarısı, 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katıdır. Bunu çok iyi bilmeniz lazım arkadaşlar. Bil diyelim. Tamam mı? İlerleyen derslerimizde de ayrıntılı bir şekilde bunu anlatacağız zaten. Merak etmeyelim, sakin olalım. Şimdi burayı kaç biliyorum arkadaşlar? Birim çember söylemiş bana. Çok dikkat edin. Demek ki benim yarıçapım 1'miş. O zaman 90'ın karşısı 1'miş. 30'unki nedir? 90'ın karşısının yarısıdır. 60 da 30'un karşısının kök 3 katıdır. O zaman burası 1 bölü 2. Burası da kök 3 bölü 2'ymiş. Hemen eksenlerime bakıyorum. Koordinat noktalarını soruyor bana. Kök 3 bölü 2'ye 1 bölü 2 arkadaşlar. Hocam hangisinin önde olduğunu nereden bileceğim? Bakın arkadaşlar, önce apsis sonra ordinat yazarsınız. Önce x'i sonra y'yi yazarsınız. Bakın x noktasına bakıyorum. X'in uzunluğu neresi? Burası. Bura ne? Kök 3 bölü 2. Y ne? 1 bölü 2. Anlaştık. Devam. Trigonometrik fonksiyonlar. Evet arkadaşlar. Bunu da şöyle yine boş ekran üzerinde bir anlatalım trigonometrik fonksiyonları. Trigonometrik fonksiyon dediği zaman aklıma gelmesi gereken nedir arkadaşlar? Kosinüs, sinüs, Tanjant ve kotanjanttır. Bakın x ekseni kosinüse, y ekseni de sinüse eşitmiş gördüğünüz üzere. Benim için bura kosinüs ekseni, bura artık sinüs eksenidir. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi bunun üzerinden sinüs ve kosinüsün alabileceği değerlere bakalım. Zaten biz birim çemberi çok iyi biliyorduk. Önceki videoda anlamıştık bunu. Buranın kaç olduğunu biliyorum ben birim çemberde. 1'e 0. Burayı kaç biliyorum? 0'a 1. Burası kaç arkadaşlar? Eksi 1'e 0. Peki burası 0'a eksi 1. Ben buradan kosinüsün alabileceği en büyük ve en küçük değeri, yani değer aralığını bulabilir miyim? Bakın arkadaşlar çiziyorum kosinüsü. Birim çember üzerinde nereden nereye gitmiş? Eksi 1'den 1'e. Demek ki kosinüs x eksi 1 ile 1 aralığında değer alabilir. Yani kosinüsümün alabileceği en küçük değer eksi 1, en büyük değer de kaçmış? 1'miş. Aynı şeyi sinüs için de söyleyebilir miyim? Bakın 1'den şurayı eksi 1 deyip 1 yazmışız. Eksi 1'e gidiyor. O zaman benim sin x açımda yine eksi 1'den 1'e. Yani en küçük eksi 1, en büyük de ne değerini alıyormuş? 1 değerini alıyormuş. Devam edelim. Birkaç bilgi daha söyleyelim. Trigonometri demek arkadaşlar birim çember üzerinde birçok yorum yapmak demektir. Yani birim çemberi çok iyi bilirseniz trigonometrinin yarısını halletmişsiniz demektir. Bakın burası neydi? X. Hadi açımı alfa diyeyim. Burası kosinüs alfadır arkadaşlar. Çünkü cos ekseni üzerindeyim. Ve açıma dikkat edelim lütfen. Pozitif yöne gidiyorum. Tamam mı? Burası nedir arkadaşlar? Sin alfadır. Burası da 1'dir. Biz buradan yine bir sürü kurallar çıkartacağız. Ama sonraki videolarımızda. Şimdilik bu kadar bilelim yeterli arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Soruma bakalım. A'nın değer aralığını soruyor. Evet, burada sin var. Sin'in değer aralığını ben biliyorum. Eksi 1 ile 1 aralığında. Ama benden 4 tane sin x istiyor. Ne yaparım arkadaşlar? Eşitsizlik sisteminden çarp her tarafı 4 ile. Eksi 4 küçük eşit 4 sin x, o da küçük eşit 4. Bir de 3 çıkar her iki taraftan. Eksi 4 eksi 3 küçük eşittir 4 tane sin x eksi 3, o da küçük eşittir 4 eksi 3. Ne yaptı burası? Eksi 7. 4 sin x eksi 3'ün ben artık a olduğunu biliyorum. A'yı yazdım yerime 4'ten 3 çıktı 1. A'mın değer aralığı neymiş? Eksi 7 ile 1 ama nasıl? Kapalı. A'nın en küçük değeri kaçtır desem size bana eksi 7 demeniz lazım. En büyük değeri kaçtır dediğimde de 1 demeniz lazım arkadaşlar.
Anlaşıldı. Geçiyorum. Farkındaysanız arkadaşlar çok fazla bilgi yüklemesi yapıyoruz. Ama ne yapalım? Trigonometri böyle. Başından birçok bilgiyi bileceksiniz ve bundan sonraki 4-5 video sonrasında biz bakacaksınız ki sadece soru çözümü yapıyor olacağız. Bildiğiniz bütün bilgilerden soru çözümü yapacağız. Ve arkadaşlar lütfen videolarımızı takip edelim. Soru çözümlerimizi yeni nesil sorularda ekleyeceğim birkaç video sonrasında. Önce konuya hakim olmanızı istiyorum. Devam edelim. A'yı vermiş. A'nın alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamını soruyor. Şimdi ben A'yı şöyle bir yazayım. Sin x eksi 5 kosinüs y artı 2. Burayı da yazmak istiyorum. Çünkü bir tanesinde en büyüğü bulacağım. Bir tanesinde en küçüğü bulacağım. Şurası 3 mü? Düzeltelim. 5 cos y artı 2. Evet. En büyük değeri bulmak istiyorsam, bakın yorum yapacağım. Bunun en büyük olmasını istiyorsam bir kere kesinlikle buna en büyük vereceğim. Buraya da en küçük vereyim ki şuradaki eksiği pozitif yapayım. Değerim büyük çıksın. Benim sinüsümün en büyük değeri kaçtı? 1'di. Kosinüsümün en küçük değeri kaçtı? Eksi 1'di. Artı 2. Bakın 3 artı 5 artı 2. 5, 8, 2 daha 10. En büyük değerim olmuş. En küçük değere geleyim. En küçük olması için buna en küçük değeri vermem lazım. Eksiği buradan kaldırmak istemiyorum çünkü değerim küçük çıksın. Burayı da en büyük vermem lazım. Anlaştık. Sinüsümün en küçük değeri 1 eksi 5 çarpı kosinüsümün en büyük değeri arkadaşlar. O da 1. Ama burayı yanlış yazdık. Sinüsümüzün en küçük değeri eksi 1'dir. Artı 2. Eksi 3, eksi 5 artı 2. Eksi 8 artı 2. Topladık eksi 6. Zaten bana en büyük ve en küçük değerin toplamını soruyor arkadaşlar. O da 4'müş. Evet, kolay bir soru. Devam edelim. Şimdi sekant ve kosekant. Şimdi biz sin ve kosu anlattık. Daha tanjant ve kotanjantı anlatmadık. Fakat bunun üzerinde sonraki videolarımda daha ayrıntılı durmak istiyorum arkadaşlar. Bir tanjant ve kotanjantı küçük bir şekilde anlatalım. Çünkü daha negatif ve pozitifliği bilmeden buraya tam girmek istemiyorum. Tanjantı anlatan en güzel şekillerden bir tanesi budur arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Bakın, tanjant demek çemberi çizdiğim doğruyu y'ye paralel çizdiğim doğru çemberi tek bir noktada kesecek. Yani biz de buna teğet diyorduk zaten. Teğet bir şekilde kesimi yaptım. İşte şurası merkezden de bu doğruya gittiğimde şu TA dediğim nokta, bakın çok önemli.
Tanjant noktasıdır. Tanjant uzunluğudur. Açım ne? 40. Pozitif yöne mi gidiyor? Evet. Demek ki benim TA uzunluğum arkadaşlar direkt tanjant 40 yazabilirsiniz. Devam edelim. Bakın pozitif 360. Tanjant doğrumu bir çizim hele. Çizdim. 160 derece. Geldim pozitif. Bura. Hani burada tanjant doğrusu yok? Ne yapacaksınız o zaman? Tanjant doğrusuna gelene kadar merkezden bunun uzantısını alacaksınız. Aldım. O zaman AT doğrusu ne oldu arkadaşlar? Bu defada tanjant 160 oldu. Ama negatif. Çünkü neden? X'in altında. İşte bu negatif pozitifliği bundan sonraki videolarımda gösterdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Lütfen sonraki videoyu izlediğinizde anlamadıysanız tekrar burayı dönüp tekrar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kotanjant doğrusu da x'e paralel olan doğrudur. Değil mi böyle? Bakın kotanjant 130'u belirleyelim. Çizdim. Merkezden geldim. Kotanjant üzerinden uzantısını aldım. Ya, kotanjanta merkezden çizdim. Uzantıya gerek yok burada. Direkt çıkıyor zaten. Benim KB doğrum ne çıktı arkadaşlar? Kotanjant 130. Burası negatif kısım. Demek ki eksi kotanjant 130. Umarım anlaşılmıştır. Sekant ve kosekantı da anlatıp size veda edelim arkadaşlar. Bakın bu doğru çok önemli. İşte bu doğru benim sekant ve kosekantımı belirlediğim doğrudur arkadaşlar. Doğrumu çizdim. Merkezden x ekseni üzerinde olan yerim sekant alfa. Merkezden y üzerinde olan yerim nedir arkadaşlar? Kosekant alfadır. Benim buradaki açım alfa ise burası sekant, buradaki açım alfa ise bura kosekant. Şimdi bakın. En güzel şunu görelim. Açım kaç derece? 45. Çizmişim sekant kosekant doğru mu? Buradan geldim. Ne olmuş? Dik gelmiş arkadaşlar. 45 ise bakın x ekseni üzerindeki olan yer buraya kadar sekant 45'miş arkadaşlar. Yine bunlarla ilgili çokça soru çözümü yapacağız arkadaşlar. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Lütfen bir sonraki dersimize gelmeden videomuzu veya bu işlediğimiz dersleri tekrar edip gelelim. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Olumlu olumsuz yorumlarınızı videomun altında yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.